Hepinize merhaba Berke. Bugün Tolga ile iki v iki modunu oynayacağız. Oyuna yeni gelen mod var. Artık iki kişi aynı takımda olup başka iki ya da üç kişiye karşı oynayabiliyorsunuz.
Tamam kardeşim.
Modda. Tolga hoş geldin.
Hoş buldum Berke.
Nasılsın Tolga kardeşim?
İyiyim Berke'cim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok iyi ikili olacağımızı düşündüm. O yüzden seni yanıma aldım.
İlkan bizim seninle sırt sırta verip de s**meyeceğimiz insan yok.
Eyvallah kardeşim.
Rakiplere çakacak mıyız?
Oo, soparlı şapı. <laughs>
Kardeşim bu o gün elimden kurtul.
<laughs> Şey, bu arada Tolga ile özel maç çekeceğiz onun kanalında.
Şaplaklayacağız.
Onun kanalında aşağı bırakırım. Neyse biz hemen maçımıza geçelim. Aha geldi. Aha üç kişi geldi lan.
Bu ne lan? Hani oğlum iki üç.
Mehmet, Mehmet Yeni Baykral Vagion.
Kral hani iki ve iki çekiyorduk ya. Kandırıldım ama.
<laughs> Neyse üç kişi değiliz Tolga ya.
Dolandırıldım da.
Biz ikimiz onlara bedel.
Tabii lan iki. İsterse on kişi gelsinler. Al fark ederse kargolayayım.
Tabi lan.
İyi, ama kadroyu güzel versinler.
Sap. İnşallah. Güzel bir şey kurmamız lazım ya.
Benden Beckham verirse ben halledeceğim ama Beckham.
Normalde hep iki gelir, üç geldi ya.
Biz biraz deneme yaptık arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Hep iki iki iki.
iki iki verdim. Bu sefer üçü verdi. Ben anlamadım.
Neyse canlar sağ olsun.
Eyvallah. Ne yapalım, canları sağ olsun.
Ve kadrolar geldi.
Ha.
Tolga'dan kimden almış? Schmeichel, Nesta, Carlos, üf. Döşemiş.
Ama Beckham yok.
Dubai yok. Bir yer yok.
Lan Beckham nerede?
Beckham yok aga.
Neyse ben ben Tomiyasu falan vermiş.
Beckham vermemiş. Ben çıkıyorum.
O yeter bana. Japon'umu çok seviyorum.
<laughs> Oğlum Ronaldo'yu saymadı ha. Şşş. Yazıklar olsun.
Oğlum o zaten yani söylememe gerek var.
Aa, tamam sayayım artık hemen.
<laughs> Döndürmeye çalışıyorum.
<laughs> Bu ne lan?
Kadro bu şekil.
Üf, fena. Schmeichel da diyor ki beni kullan full moralim diyor ha.
Hem üf. Ronaldo da yukarı bakıyorum. Oğlum kalede şey var şimdi de. Nerede Schmeichel seni mi kıracağım?
Eyvallah eyvallah. Schmeichel babanı.
Bitirim ikilim.
Hocam Delight almanı öneririm bu arada.
Ozan nereye koyayım?
Seversin.
Buraya koyayım.
Aynen sen ben bir rakibe bakayım lan şu. Uuu, rakip değil lan belki.
Fark ederse kar olayım.
Oo, iddialı iddialı.
Şu Neymar oynattım Tolga. Neymar, Ronaldo, Messi yaptım ileri nasıl?
Mükemmel.
Bitirim üçlü.
Tomiyasu sağ bek. Stoper hattımız iyi böyle.
Rakipte kim var lan?
Bakayım.
Oğlum sol açıklar kim lan öyle?
Enzo Fernandez. Ama sol açık oynatmış. Dos adam o.
Bir şeyler deniyorlar.
Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
İyi biz böyle maça geçelim. E, maçımıza geldik. Tolga biz başlıyoruz ha. Ö- Önüme bıraksana.
Oo, oo, yumuşak form. Al.
Kanka o da değildi.
Mükemmel başladık.
<laughs> O değildi ama sen bilirsin.
Oğlum bana ön derken bana koordinat vereceksin. Helal.
Ha ha. otuz beş elli bir.
Bak verdim. Mükemmel. Aynen öyle ama.
Bak şurayı gördün Tolga.
Gördüm.
Bir daha gör.
Aldın.
Bir daha.
Oy.
Tık.
Oy.
Oyna bir daha.
Açtırdım. Oy.
Ronaldo. Ron ananın.
Baba ananı.
<laughs> Lan vur. Aa! Oğlum ya.
Ya.
Aha.
Hayır ya.
Tolga.
Verdin aşağıya. O da olur.
Önünü bıraktım. Bir daha bırak.
Guti ah be.
Ya ben de vurayım.
Ulan cenabet. Daha az önce direği ben mi tutturdum?
<laughs> O direkt direkt.
Oğlum ben mi yaptım?
Geldim. Aldık. Hocam rakip fena geliyor işte.
Baskı.
Tamam ben de çık çık.
Oğlum fa biz yeneriz bunları bu arada. Lan onunu satayım.
Onunu.
Oğlum o ne?
Çok iyi.
Aha em bas emoji.
Aa! Bas bas bas. Oğlum kimle vurdu lan o?
Ha.
Ronaldo'nun öyle şutu mu var?
Oğlum Ronaldo'nun kartına bas. Onasını satayım.
Yalnız Schmeichel. Ama ya.
Oğlum bak iyi kurtardı ha. Bu adamın bir de ikonu gelecek Tolga.
İkon değildi lan o. Yine bu kartın aynısını getirmişler ha.
Hayır Ronaldo'nun diyorum.
Ha inşallah.
Hayır.
Sponsorluk anlaşması yok diyorlar ama.
Tık. Ya anlaşırlar.
Kramponu da değişmiş. Aha belki aşağı koşuyor.
Tolga kaldırdım.
Çok kötü kaldırdın.
Olmadı lan.
Neye kalk? Nasıl kalkıyor?
Aha sektirdim tamam. Belki yukarı bir daha verirsen pompalarız.
Tık. Bir daha yukarı.
Oy.
Şöyle önüne bıraktım. Bana bırak.
Aldın. Oy döndü.
Hadi ah be.
Yap be. Güzeliz lan, bunları oynatmıyor şu an ha.
Atacağız ya. Tabii oğlum bak.
Helalsin.
Bursa buraya attım.
Bir daha gel oğlum bir şey.
Lan ne?
Taktik taktik.
<laughs> Al.
Heh. Aa belki bak ben o pası atamam.
Patladık.
Sen nasıl atamadın? Hocam rakip defansa çekmiş ya.
Pozisyonu zorlaştırdın.
Yakışmadı. Defans ne lan?
üç kişi basıyoruz.
Yedim bunu. Fark ettim.
Oğlum harbi defans çekmişler ya.
Beklesin.
Ayıp değil mi ya? Bir de üç kişisiniz.
Vallahi billahi hocam hop. Ver lan şunu. Aldık güzeli.
Kaka. Yürü.
Verdim.
Bir daha. Al Ronaldo. Aha.
Aa, aha.
Attım valla. Tolga.
Lan pas atmadı, pas atmadı. Aha, aldım lan.
Aldım. Lan.
Lan alacağım. Pas tuşuna basmadı. Minnacık parmaklarım, özür dilerim. Geliyorlar. Ver lan şunu.
Arda olsa ne güzel basardı onu biliyor musun?
Oo, o iki tuş aynı anda basardı.
<laughs>
Verdim. Helaliz.
Bir daha. Harika. Hadi Tolga. Çek vur.
Hadi Ronaldo vur. Abi.
Ah be. Bask.
Ah be.
Hata.
Bastı. Oğlum rakip oynatmıyor şu an ama defans oynamaları çok kötü ya. Aldın.
Hmm, bir tık patladım.
Bir tık. Tamam tamam. Oy.
Oğlum oynatmıyoruz harbiden, adamlar hata gelemiyor.
Vallahi.
Attım bir daha.
Eşekler defansa çekmiş.
At önüme.
Belki. Gördüm.
Hadi.
Hadi. Ay girdim içeri.
Şöyle ufacık al.
O ne lan?
Ya ben bir şey demiyorum ya.
Kaldırma, ufacık kaldırma. Hocam geliyorlar.
Aha. Aldım.
Oy.
Neymar'ı gördüm. Bir daha.
Neymar'la ben.
Lan.
Ah be, pasım geçmedi ya.
Oğlum istediğimizi yapamıyoruz ya bir.
İstediğimizi yapsaydık zaten bunlar şu an oynayamıyordu. Haberin olsun yani.
Ya biz saplarız. Aha bırak önüme.
Berke. Çektim. Attın onu hadi be. Lan!
Pas verebilirdim değil mi?
Yok da nasıl gol değil o? Tamam verebilirdin evet. <laughs> Hocam geliyorlar.
<laughs>
Allah.
Tolga geliyor bunlar.
Allah. Tam gelemez yedin onu.
Ya ben de ya ben de. Sen kimsin anasını satayım.
Oğlum ben sana Delight'ı boşuna koy demedim de.
Harbi bir şeyler biliyormuş. Tolga Ronaldo.
Oy.
Bir daha.
Hadi Ronaldo.
Lan Neymar.
Belki bir daha attın Neymar.
Şöyle şurayı gördüm. Vur lan hadi hadi sen at.
Messi. Eyvallah eyvallah kral, Allah razı olsun.
Superman'im bak. Ya Superman'iz yani. Kendi videomuzu diye kendimiz atmıyoruz.
Beyler. Ya kral Ronaldo'yu bekledim de sen Messi çıktın herhalde ya. Messi falan atın.
Ya oğlum o yanlış oldu. O da adamdır be.
Aldırım. Hadi o da olsun. Oğlum ya yeni gol arkada mimikler falan çok iyi ya.
Üf. Böyle mimik bırakıyor böyle.
Bu arada bir şey soracağım arkadaşlar. Bu eskiden bu eşeklerin is- arkasında isim yazıyor muydu? Yazmıyordu. Bir yorum yazar mı? Ben hatırlamıyorum çünkü.
Bakarız ya.
İsimleri yazıyor.
Eski videoları inceleriz. Ve ilk yarı bir sıfır.
Kral yorum yaz.
Önde giriyoruz Tolga. Rahatız değil mi?
Tabii lan şu puanlara bak. Rakibe bak bir de.
Baksana üstünü kurmuşuz.
<laughs> Tabii oğlum. Bunlar var ya bir de daha neler kuracağız. Sadece avans verdik iki kere.
Yani gel.
Fazla verdik. Boş.
İkinci yarı daha fazla atalım şunları. Ve son saniye kadar kullandığı sürelerini ve yine kullanıyorlar.
Sinan Engin deminden beri çok gergin ya.
Tam geldi.
Ha tamam tamam.
Tam söyleyecektim.
Ta harbi tam sövüyordum ya. Messi abi aldım.
Aldın. Oy.
Messi. Bir daha.
Verdim.
Bir daha attım. Hadi Tolga.
Yap be Ronaldo'm be.
Lan.
Aha.
Ah be Ronaldo çok yavaş kalıyor. Oğlum Ronaldo'yu batırdılar mı? Ne yaptılar ya?
Ya oğlum bir şey olmaz. Atarız biz yine.
Geldi. Oo.
Aldım lan bak, görüyor musun?
Uy helal. Putin köşeyi gördüm.
Oyna bir daha. Messi.
Hadi Messi.
Tolga.
Geç, bekliyorum seni içeride.
Alan ya.
Oy lan.
Çok güzel olacaktı.
Nereye gitti? Hocam alayım ben onu. Alamadım mı?
Lan geçemez bunlar burayı.
Yok.
Ee, <laughs> bir tık <laughs> mal oldum.
Yukarı tuttum ben. Sıkıntı yok. Yat aşağı.
Ee, kardeşim telafi etti atan mı?
Hop verdim.
Tık.
Eyvallah eyvallah. Hop.
Sana bıraktım Tolga.
Messi buradan ne yapar? Tam sen bana bıraktın da kral.
Messi patlattı bizi.
<laughs>
<laughs> Biz de yeşillik yeşillik.
Hocam indirir misin?
Tık.
Aynen öyle. Uy güzel attı lan.
Tabii oğlum.
Tık. Ya tabii be.
E, Tolga.
Önümü kapattılar. Alayım mı?
<laughs> Al ya işte.
Gördün mü? Kolay. Hemen iki dakika sürmez.
Tık. Sol oyna. Aa, güzel düşündü, güzel düşündü be.
Bir şey diyeyim mi? O geçseydi anladın sen hemen.
Aynen.
Tık diye.
Anladım oğlum.
Ah be Ronaldo var pas ataydım. Geliyor lan. Ver lan şunu.
Gelemezler.
Oğlum Tomiyasu harbi iyiymiş lan belki.
Koş koş. İyi oğlum zaten.
Tamam.
Biz bir şeyler biliyoruz yani.
Arkadaşlar, ben bundan sonra ders almam, ders veririm.
Hadi. Ronaldo.
Ay, at onu.
Aa! <laughs> Verdim.
Pası. Lan Carlos nereye gidiyor? Bıraktım önüne vur.
Lan kontrol etme. Xabi ananı satayım.
Oo, oo, oğlum Neymar'la ne pas attım lan sana.
Abi ya. Harbi çok uzattın orada.
Aa, işte Ronaldo da aynısını atsa goldü.
On.
Hocam böyle Gusül al diyorum ben sana almışsın.
Direklerin çıkışı arttı herhalde ya. Direkt oranı.
Abdestini aldın mı?
M- Mbappe'yi koyuyorum.
Ee,
Şöyle hızlanak biraz yerde ya.
Shevchenko'yu alırsam bu arada çakarım ben bunları.
Şevşenko mu diyorsun? Koydum valla.
Alırsam ben bunları koyarım.
Maradona. Hiç Maradona oynamadım lan. Sahaya kim koyacağız?
Ben de Maradona.
Maradona.
Ve son rakibimiz geldi.
Güzel.
iki saat oyuncu yeşiller.
Vallahi ben bu rakibi var ya söveceğim ha. Aha indirirsin lan.
Karılarla mı oynuyoruz anlamadık ki.
Vallahi her dakika makyaj yeniliyorlar. Al, biz.
Tolga alsan onu.
Ben de değil ki oğlum oradaki hiçbir oyuncu kont aldı.
Ee, ben de attım önüne. At önüme.
Al.
Harikasın.
İnce görüşürüz.
Ben de sana attım. Yürü oradan at. Yürü oradan at.
Yaptı gol. Ay senin kalecinin.
Ya!
Aa, keşke ben de yukarı pas verdim.
Oğlum gol atamaz ya.
Oğlum harbi yukarı pas atsaydım var ya daha güzel olacakmış. Ah kafama.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Atarız lan yine.
O zaman rovaşıtı atıyorum. Aa ben atıyorum değil mi?
Tolga. Bekle.
Belki benim halis ortaları biliyorsun. Geç içeri golünü at hadi.
Biliyorum biliyorum. Geçtim vallahi bak. Beli golüm. Beli golüm.
Ay vur.
Bir daha indirdim. <laughs>
<laughs> Ağlayacağım.
Ah!
Oğlum ya. Ben sen vurursun dedim. Kafayla bana indirdim.
Yok lan.
Beklemiyordum.
İşte değişik bir şeyler yapıyorum.
Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
Çocuk bana da söyledi. <laughs> Şimdi hocam rakip hala defans oynuyor lan. bir sıfır yeniliyorsunuz oğlum.
Harbi de ya.
iki yeseniz ne olur?
Tam belki tutacağım bunlar.
<laughs> Attın. Uf Messi.
Attım bir daha.
Önümü görmüyorum.
Atak şunları.
Kendi pasını bana verdi.
<laughs> Şöyle.
Hop. Hop.
Alan ya.
Aa. Bunun, oğlum rakip ne yapıyor?
Çok kapanıyor ya.
altı sıfır. Vallahi billahi rakip var ya arkadaşlar. Eğer bizim takipçileri takip ediyor böyle şeyler yapmayın arkadaşlar. Siz full hücum oynayın ya.
Yani attım Tolga.
Offside'deyim sanki bir tık.
Offside'da mıydın ya? Ben orada offside olmadan önce attım. Bak şurada. O oraya algılamış.
Anladım anladım, sorun yok.
Ama offside olmasa yalnız güzel pastı bu arada. Hepsi mal oldu.
Harbiden.
Yukarıyı tutsana, bu yukarı atacak.
Hadi Atayf'ın iki gol atak ya. Aha.
Lan lan önünü nasıl açtık? Allah. Hocam tutar mısın?
Aldım.
Helalsin. Verdim.
Xabi'ye attım. At bir daha. Lan nereye attın?
Hayır oraya değil, oraya değil. Ver ver, tamam sıkıntı yok. Berke.
<laughs> Tolga.
Ananı bütün hata bok etti. <laughs> Alırsın.
Hayır ya.
Gol yemeyiz herhalde değil mi lan?
Yemeyiz tabii oğlum bak.
Aha.
Tomiyasu diyor.
Ya bu ne ya? Ama psikolojim bozuldu ya.
Baykral. Hadi Tolga.
Oy.
İki atak.
Hadi.
Tık. At araya.
Aha. Ya abi ayak koyma koyma.
Hayır.
Yeter lan.
Ne koydular ya? Ayak.
Aha, ay bizimkiler de koyuyor Allah'tan da. Ay, oraya niye koyma?
Ben. Hayır. Hayır lan.
Hayır.
Vallahi saymam. Delight.
Oy. Oğlum harbiden like iyisine.
Attım.
Oy.
Tolga.
Koşu.
Hadi.
Ya abi yeter yeter hayır.
Aa! Aldım.
Berke.
At.
Aha.
Mbappe.
Hadi.
Lan geçmedi ya.
Lan.
Aa! Oğlum oynuyoruz oynuyoruz atamıyoruz ya.
Ne gerizekalı bir durum bu.
Ya rakip bir kere oynadıysa beni sevin ya. Aha Berke. Allah aşkına bana şunu at hadi.
Belli gol aldım. Hadi.
Aha tam kafana.
Attım. Gol! Yat lan aşağı. Belli gol.
Ay.
Ey ey.
Baba. I am corner free kick master. Not problem.
Ustasın ya vallahi.
Oğlum tam Berke'nin tam burasını attım arkadaşlar.
Ustasını öğreniyoruz.
Hesapladım ben orayı, siz rahat olun.
Ha gösteriyor değil mi? Ben de bakıyorum ekrana.
<laughs> Oğlum yalnız orta çok iyiydi.
<laughs> Of.
Ya izletmeyeceğim ki.
Tolga nasıl açıyorsun böyle kornerleri ya? Öğretsene bize de.
Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Meslek sırrı. Parmaklarda bitiyor her iş biliyor musun?
Kadife bileksin ha.
Tabii lan kadife parmak diyeceksin yalnız. Alır mı? Aha bir tane daha lan.
Aha. Hadi bir tane daha.
Belki.
At bir de önüm. Senin hoca an...
Senin Yakışmalı.
Olsun, iki de iyidir, iki de iyidir.
İki de iyidir hocam.
Ya bak sağ sorumlusu diyor, video sorumlusu.
Bırak bakayım.
Maestro. Maestro.
Nasıl? Bana ne diyor? İlk kan. İlk kanı biz dökeriz ha baba.
O, rakiple oynamış. Bok gibi, tamam.
Alıcı, verici, tutucu, zaman oynayıcı ne varsa.
Ya bakayım. En iyisi benim yine burada da. Puanlarda da. Tolga da iyi oynamış yine. Can kardeşim bitirmiş kilim.
Eyvallah ya. Ben şut çekmedim. Eyvallah eyvallah.
O şutları lan rakibin.
Bakayım.
<laughs> Adam da kaleyi görmedi.
Oğlum.
Tolgacığım eline sağlık.
Senin de kardeşim, senin de.
Tolga'ya çekeceğimiz videoyu Tolga'nın kanalında bulabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bay bay.